Bir kimse öldüğünde Münker ve Nekir melekleri gelerek ona Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve onun risaleti hakkında soru sorduklarında o kimse bu sorulara cevap veremezse Allahu Teala o kimseye kıyamete kadar mı azap eder yoksa belli bir zamana kadar mı azap eder?
Ayet ve hadislerde bildirildiğine göre muhakkak ki kafirlere ve küfri nifak işleyen kimselere sonsuza dek sürecek azap vardır. Ahmet bin Hanbel'in Bera bin Azib'den rivayet edip Ebu İvane'nin Kabir Sualleri Hakkında adlı kitabında sahih dediği uzunca hadisin son kısmında, sonra onun yani kabirde azap gören kişi için ateşten bir delik açılır. Kıyamete kadar bu delikten o kişiye duman ve azap gelir. Başka bir rivayet de şöyledir. Sonra onun yani kabirde azap gören kişi için sağır, dilsiz ve kör bir adam gelir. Onda demirden bir çubuk vardır. Şayet onunla bir dağa vursa, dağ un ufak olur. Bu çubukla ölüye bir darbe vurulur ve ölü paramparça olur. Sonra kabirdeki adam eski şekline döner ve azap bu şekilde tekrarlanır. Ahmet ve Tirmizi'nin Ebu Hureyre'den rivayet ettiği ve İbn Hibban'ın kabir sualleri hakkında kitabında rivayet edip sahih dediği hadis şöyledir. Toprağa sıkıştır denilir. O, ölü üzerine kapanır ve ölünün uzuvları birbirine geçer. Allah onu yattığı yerden diriltinceye kadar ona bu şekilde azap edilir. Tirmizi'nin Ebu Said'den rivayet ettiği hadis şöyledir. Yer onun üzerine kapanır. Ta ki uzuvları birbirine geçinceye dek. Ona yetmiş tane ejderha hazırlanır. Onlardan her biri yeryüzüne bir üflese ondan hiçbir şey kalmaz. İşte bu ejderhalar o ölüye hesap için tekrar dirilinceye dek ateş püskürtüp onu tırmalar. Bu haberlerin verdiği ortak mana, kafirlerin her birine değişik şekilde azap edilmesidir. İbni Ebi Dünya, Kabirler kitabında Şabi'den şunu nakletti. Bir adam bir kabrin yanından geçerken kabirden çıkan birini gördü. Öyle ki başka bir adam ona demirden bir sopa ile vurunca adam yerin dibine geçiyordu. Sonra tekrar mezardan çıkıyor ve bu şekilde tekrar ediyordu.
Bu haber Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ulaşınca bu olayı şöyle açıkladı. İşte bu Ebu Cehil İbni Hişam'dır. O kıyamete kadar böyle azap olunur.